Arkadaşlar hoş geldiniz. Döner Efsanesi'nin yeni bölümüyle karşınızdayız. Siz buralarda yokken ben biraz oynadım ve bir tane iki tane güncelleme aldım. Evet, başlayalım bakalım. Patatesi doğrayalım. Hoş geldin hanım kızım, buyur. İki tane döner geliyor tabi. Buyur bey amca, hoş geldin sen de. Pos bıyık. Pos bıyık bir döner istiyor. Hemen geliyor. Patatesimi alıyor. Turşuyu alıyorum. Patatesi alıyorum. Sarıyorum. Kağıtlıyorum. Buyur ablacığım, bu bir dönerin geldi. Hoş geldin teyzeciğim. Spordan çıktın galiba. Löp löpet olsun inşallah. Buyur dön. Bey amcama bir döner çek. Patatesi doğrayalım. Döneri saralım. Kağıda sokalım. Hop. İyi günler bey amca. Kesene bereket, yine bekleriz. Ablacığım sana da tam bir spor sonrası atıştırmalığı.
Tabii ki.
Buyur şöyle hop bir de. Buyur bu bir, bu iki. Güle güle ablacığım. Abicim senin döner geliyor. Patatesimi bekliyorum, birazcık pişsin. Patatesim geldi. Buyur bey amca, sakalın çok güzel yakışmış. Sana da bir döner geliyor. Sakallı amca buyur abicim, senin de dönerin. Atlet hoş geldin. Atlete bir döner geldi. Of, tosunum geldi. Tosunuma iki döner geliyor. Şu bir.
Hemen geliyorum.
Aleykümselam dayı, hoş geldin. Şu iki. Buyur bakalım tosunum. Hop. Ver bakalım bize bir şeyler şuradan. Hop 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 hop. Patatesi bekliyorum bey amca. Patates çıksın hemen vereceğim senin dönerini. Hoş geldin ablacığım. Eniştem nasıllar? İyiler inşallah. Sağ ol, ben de iyiyim. Selam söyle enişteme. Buyurun şöyle geliyor hop. Görüşürüz. Kendine iyi davran. Hop. Bunu da sardım. Buyurun bu bir. Bu iki, görüşürüz. Yine bekleriz. Hoş geldin Tontik. Senin de dönerin şimdi gelecek. Hop. Bu da hop. Hoş geldin bey amca. Paraları da toplayalım. Şunu sarıyoruz. Kağıdımızı sarıyoruz. Bunu koydum. Bunu sardım. Bunu aldım. Bunu koydum. Buna sardım. Buyur bu bir. Bu iki, yine bekleriz. Teyzeciğim hoş geldin. Çoluk çocuk nasıl inşallah iyiler. Ben deyim teyzeciğim, sağ olasın. Görüşürüz. Kendine iyi davranıyorsun. Ablacığım patatesim pişmedi. Patatesimi bekliyorum. Patatesim gelsin. Hemen senin dönerini hazır etmiş olacağım. Hop bu bir, bu iki. Sardım. Saramadım. Sardım. Sarıyordum. Paraları toplayamadık. Gün bitti.
400'e meyve suyu verebiliyorum. Patatesi alalım. Patates yavaş mı? Yavaş. Alamıyorum. Bu ne? Daha hızlı keselim. Evet, daha hızlı keselim. Tamam, bu güzel oldu. Meyve suyu işine girmek istemiyorum şu an. Evet, 8. günün oyun ilerlememiz %5. Güzel. Sandviç fiyatı 7, güzel. Hadi yeni güne geçelim hemen. Ver bakalım salataları. Ver mayonezi de ver. Tamam, çekil şimdi. Aç oğlum kapıyı, dükkanın kapısını. Hoş geldin bey amca. Patatesin pişiyor hemen sana patates hazır olur olmaz dönerin hazır olacak. Nasılsın, iyisin yengem nasıl? Sağ ol, sağ ol, ben deyim. Çok selam söyle yengem, olur. Döner hazır. Patates geliyor. Patatesli döner geliyor. Buyur, iyi günler amcacığım. Ufaklık sana 2 tane mi? Hadi bakalım. Biri kardeşi herhalde. Ay, hadi inşallah afiyet olsun. Hop. Hop şu bir, hop şu iki. Hoş geldin Takkel abi. Nasılsın inşallah, keyifler nasıl? Buyur, bununla daha da keyiflen. Hadi bakalım. Ablacığım enişteme yine bol selam söylüyorsun. Şurada dönerin. İyi günler diliyorum. Hoşça kal. Teyzeciğim hoş geldin, buyur. Bir mi iki mi? Bir. Hemen teyzeciğim buyur. Posbıyık hoş geldin. Bayağıdır yoktun yahu. Vallahi gözümüz yollarda kaldı. Al bakalım. Sohbetin de pek tatlıydı. Yine gel. Hoş geldin. Kazak yakışmış. Yeşil gerçekten açmış seni. Hemen veriyorum. Hemen dönerin geliyor. Buyur, yine bekleriz. Vay aleykümselam dayıcım. Hoş geldin inşallah. Buyur. Hop şuradan çat hop bir döner buyurun. Hoş geldin Duranş. Buyur, hemen 2 tane hazır ettim sana. Hadi bakalım, yine bekleriz ha. Yine gel. Atlet hoş geldin. Sakallar olsun, atlet olsun, tam bir figürsün yemin ediyorum. Bu sefer bir tane mi peki? Ama yarın bak 2 lütfen bak. Yarın 2. Bugün 1, yarın 2. Tamam hadi bakalım. Görüşürüz, kendine iyi bak. Hoş geldin amcacığım, buyur. Seni ilk kez görüyor gibiyim. Bir tane hazır oluyor. Buyurun. İyi günler. Genç hoş geldin bakalım, buyur. 1 mi 2 mi? 2 dedi. Geliyor. Amcacığım hoş geldin sen de tekrardan. Gözlerimiz yollarda kalıyor. Sizleri göremeyince üzülüyorum yani.
Buyur bu bir, bu iki, buyurun. Buyurun hanımefendi, bir iki geliyor. İki tane size. Şu bir, şu iki. Sanırım size yetişemeyebilirim. Bakalım şunu yaptık, şunu koyduk. Paraları toplamayı unutmuyoruz. Şuna bir şeyler atıyoruz, sarıyoruz. Verebiliyor muyuz? Veremedik. Döner havada kaldı. Sağlık olsun. Yine 14 müşteri. Güzel. Evet, ver bakalım. Salatalık, mayonez bir şeyler ver bakalım. Turşu murşu bir şeyler. Hop. Tamam, çekil. Açalım dükkan kapısını. Vay. Vay vay. Kimler gelmiş kimler. Posbıyık hoş geldin. İki tane. Hemen hazırlıyorum. Patatesin pişsin anında elinde. Hop. Fıt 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 fıt. Şu bir. Buyur. Hoş geldin hanım kız. Hop iki. İki tane de sana. Hemen geliyor. Görüşürüz posbıyık. Bu bir. Sen de iki. Hey maşallah. Bugün herkes ikişer ikişer herhalde. Buyurun. Görüşürüz hanım kızım. Yine gel olur mu? Şu bir. Patatesim bitiyor. Saatler olsun. Berberden yeni çıktık galiba ufaklık ha. Yakışmış tıraşın. Açmış seni bir. Hop. Şunları alalım. Hoş geldin teyzeciğim. Tombikim benim. Abla sen de hoş geldin. Yine enişteme yine dürüm galiba yakışır. Evde yemek yok herhalde. Olsun. Hemen şu sümüklü tontişe bir tane vereyim. Ufaklık burnunda sümük var ama sen bilirsin. Tamam üzülme ya. Tamam şaka yaptım. Yok bir şey. Hadi hadi git. Hadi gene gel ama. Hadi bakalım. Tontikim geliyor. Şu bir seni biraz bu oyalar. Şu da geliyor. Buyur tontikim benim. Hadi git bakalım. Görüşürüz, yine gel. Ablacığım enişteme çok selam söylüyorsun. Yoğunluk var görüyorsun. Tek başıma işleri yetiştiremiyorum. İnanır mısın? O kadar yoğunum ki anlatamam sana. Buyur bu da iki. Enişteme çok selam. Görüşürüz. Hoş geldin. Hoş geldin amcacığım. Hoş geldin sen de bey amca buyur. Sana bir vay vay vay. Kimler gelmiş kimler. İki mi? Ana bu sefer tek. Şaşırtıyorsun beni. Beni şaşırtıyorsun. Dönerim kalmadı. Dönerim kalmadı. Posbıyık sen beklersin be. Sen yabancı değilsin. Sen beklersin. Tazesinden vereyim ben sana. Sıcağından vereyim. Az bekle, az otur şöyle. Sandalye de yok. Sen de haklısın. Hoş geldin Michael Jackson. İki döner de sana. Oy maşallah. Hoş geldin habibi. İki tane de sana geliyor. İki yok bir geliyormuş. Güzel. Şu bir. İkinci geliyor bıyık. Bekle beni. Şu bir, şu iki. Üzme hemen canını. Sıkma canını. Hazır ediyorum dedim sana. Yine gel ama bak. Sıcak yerinden verdim.
Buyur Jackson. Dans ede de git bakalım. Buyur Habibi, bu da senin. Afiyet olsun. Paralar toplayalım. Paralar kalıyor sonra. Hoppa, iki tane geliyor. Dönerim yeterse sana ikiyi sarıp bırakırız bugünü. Senin de bıyık güzelmiş İtalyano. Şurada yeter mi? Yetti. İtalyano sen yarın artık ya. Dönerim kalmadı, öyle düşün. Aa, bugün bir müşteri az bakmışız. Olsun. Bu neymiş? Döner ancak ızgarada pişir. Ya şimdi buraya girmeyelim. Zaten ortalık karışık, karman çorman. Dolandırıcı falan da geliyor. Buna girmeyelim ya şimdi. Meyve suyu, serinletici portakal suyuymuş. Ya olabilir de. Bakalım yakında geliştirecek başka bir şey de yok. Bir de portakal suyunu alalım be o zaman. Aldık. Portakal suyunu alıyorum.
Onu da alalım. Çünkü yakında başka geliştirecek bir şey yok. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden hıp hızlı şekilde devam ediyoruz. 10 gün bitmiş. Devamında bakalım dükkan ne kadar gelişecek, neler olacak göreceğiz. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.